Diyarbakırlı uçurumun kenarında dua etmeye başlar. Rabbim bana araba ver, ev ver, arsa ver. Buliysen bana ver Rabbim. Hava güllük gülistanlık, ortada hiçbir şey yokken birden bir fırtına kopar. Dua eden Diyarbakırlı uçurumdan aşağıya yuvarlanır. Ayağa kalkar, üstünü başını temizler, her yeri kan, bere, yara içinde. Tekrardan ellerini açar ve der ki Rabbim dualarımı kabul etmisen etmisen, niye itisen? Sakın geçme ve bu fıkrayı mutlaka dinle. Hiç konuşmayan bir tane öğretmen varmış. Her zaman olduğu gibi o sınıfta da bir tane çok konuşan bir kız varmış. Bir gün yine bu kız derste bıdı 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 her zaman konuşmuş. Öğretmen artık cinnet geçirmiş. Dayanamamış ve bu kız çocuğu teneffüse çıktığı zaman hemen defterini almış. İçine de en başa yazmış. Demiş ki kızınız çok konuşuyor. Kız teneffüsten gelince kızına demiş ki bak kızım hadi sen git bu defteri de al götür babana ver. Kız eve geliyor, babası not defterini bir açıyor, içinde yazı. Hemen altına da babası yazmaya başlıyor. Eh be hocam be, bu da bir şey mi, siz bir de anasını görseniz.